Merhaba arkadaşlar, Minecraft'ın yeni bölümüyle, ilk bölümüyle daha doğrusu karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber az evvel de söylediğim gibi Minecraft oynayacağız. Minecraft Survival oyunu olduğu için hayatta kalmaya çalışacağız. Bakalım ne kadar hayatta kalabileceğiz bilmiyorum. Şu kadarını söylemek gerekir ki hardcore oynamıyorum. Evet, hardcore değil, Survival Games videosu olacak modsuz bir şekilde. Ve Minecraft sürümüm 1.8.8 sürümüdür. Evet. Şimdi ufaktan bildiğiniz üzere ağaç kesmek Minecraft'te ham maddesi ağaçtır ve ağaç kesmek çok önemlidir. Biz de biraz ağaç olayına girişeceğiz. Umarım akşam olmadan ufacık bir kulübe yapmayı başarabiliriz diye umut ediyorum. Şu şekilde ağaçları yumruklayarak biraz ağaç toparlayalım. Ağaçlar Minecraft'te çok önemli. Bilmiyorum, benim için çok önemli. Minecraft'te çok kullanılabilen bir madde. Ağaç. Ağaçsız hiçbir şey yapamazsınız. O kadarını söyleyeyim. Eğer akşam olmadan kendinize ufacık bir kulübe veyahut bir mağara bulabildiyseniz ne mutlu size, çünkü akşam olunca Minecraft'te yaratıklar doğuyor ve bu da survival'ı gerçekten zorlaştıran bir kısımdı. Ya, Minecraft'in yaratıklarından bahsedecek olursak Creeper patlıyor ve yapılarınızı patlatarak bayağı canınızı sıkıyor. Skeleton var. Skeleton ise ok atıyor. O da bayağı canınızı sıkıyor. Öldüremiyorsunuz, yaklaşamıyorsunuz. Yani yaklaşana kadar canınızı sıkıyor diyebilirim. Onun haricinde Enderman var. Enderman pek sevmediğim bir yaratıklardan diyebilirim. Neden diye soracak olursanız Enderman ışınlanan değişik bir yapıda bir yaratık ve sanıyorsam Slenderman'den bir örnek alınmış gibi, daha doğrusu alınmıştı diye düşünüyorum. Bilmiyorum, yapımcılar da öyle mi düşünüyor? Şöyle ağaçları toparlayalım ufaktan. Hemen ağaçlarımızı çevirip Hemen ağaçlarımızı çevirip şöyle ufaktan bir ev yapacağız. Tavşancık da buradaymış. Kırmızı gözlü ne kadar tatlıymış ha. Çakal. Şurada da domuzcuklar var. Aslında yemesek daha iyi olur ama haram. Neyse, hayatta kalmak için, hayat mücadelesini vermek için domuz eti yemek zorundayız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hop. Bir drop düşüşleri oldu. Düşüşleri oldu. Konuşamadım yine. Şu domuzcuğu da keseceğim. Yumrukluya yumrukluya şu domuzcuğu öldürelim. Çünkü eti lazım bize. Şöyle şimdilik kendimize düz bir arazi bakabiliriz. İki tane etimiz var. Şimdilik aslında pek fazla bir açlığımız yok. Ama yine de önemli. Eğer acıkırsak bu konuda bize çok yardımcı olacaktır bu etler. Şöyle biraz da kum toparlayalım. Çünkü kum aramak zorunda kalma durumu var. Arama durumu var. Kumlardan ne yapacağız diye sorarsanız cam. Evet, cam yapılıyor kumlardan. Onun için fırın gerekiyor. Fırın için taş. Bunların hepsini sırasıyla yapacağız. Ama öncelik olarak fırını yerleştireceğimiz bir ev olması gerekiyor. Ve biz de bu evi halledeceğiz bu bölümde. Evet, şimdilik şuraya bir ev yapalım. Ben diğer bölümlerde şuraları falan, şu ağaçları toparlayacağız. Hem ağaç sıkıntımızı da gidereceğiz böylelikle diye düşünüyorum. Şu boy bizim için yeterli olacaktır diye planlıyorum. Bilmem ne kadar doğru planlıyorum. Bir saniye. Heh. Allah, yanlış koyduk. Onu sileceğim, farkındayım. Şu şekilde çekelim. Bir şuradan çekelim. Dediğim gibi bu bölümde hayatta kalacağız. Pek fazla bu bölümde bildiğiniz üzere survival oynuyorum ve aksiyon beklemeyin ilk bölümde. Çünkü ev yapacağız. İşte temel ihtiyaçlarımızı bu bölümde halledeceğiz. Halletmeye çalışacağız. Ondan sonra mağara olayları falan, onlara da girişeceğiz. Ama öncelikle şu başımızı sokacağımız, farklı bir cümle oldu ama işte başımızın girebileceği küçük değişik bir yuva yapalım. Kutu mu dersiniz artık bilemiyorum. Yuvamızı inşa edelim. Şu şekilde. Ağacın dalları da buradan. Benim için sorun yok. Şimdilik dediğim gibi camları da hiç döşemek, hiç oyalanmak istemiyorum. Direkt şöyle döşeyeceğim. Hızlı bir şekilde döşemeye çalışıyorum.
Şuralar boş kalsın. Evet, boş kalsın. Oralarda ileriki bölümlerde mi dersin ya da bu bölümde cam döşeyebiliriz. Ama öncelik olarak bir crafting table yapalım. Nasıl yapıldığını merak eden arkadaşlar için de şöyle ufaktan bir rehber anlatımına gireyim. Arkadaşlar şimdi sağ tık yaparak şöyle birer tane crafting alana hiçbir boşluk kalmayacak şekilde odunlarımızı yerleştiriyorsunuz ve bir tane crafting table veriyor size. Bu crafting table'da şu şekilde koyuyorsunuz ve crafting yani yapacağınız malzemeleri en çok kullanacağınız alet, yani Türkçesi olarak çalışma masası Türkçesi. Stick yapmayı göstereyim. Odunu üst üste koyduğunuz zaman size 4 tane stick elde ettiriyor bu arkadaş. Bunun olayı da böyle. Ondan sonra ihtiyacınız ne var? Mesela bir kılıç yapacağız diyelim. Kılıcı da odunun üst üstüne yani şeklinde koyarak bir tane wooden yani tahta sword veriyor. Kılıç veriyor elimize. Şimdi ihtiyacımız olan tek şey kılıcımızdı. Bir de kazma yapalım. Çünkü eğer taş veya kömür görürsek onu da toparlamamız gerekiyor ufaktan. Şimdi 16 tane ağacımız buraya yetecek mi merak ediyorum. Ki yetmeyeceğini tahmin ediyorum. Evet, yetmeyecek. 8, 5. Evet, yetmedi. Gidelim. Aa, kapı yapacaktım. Onu unuttum. O zaman hemen gidelim ufaktan hıp hızlı bir şekilde ağaç toplayalım. Kapı yapımını da sizlere hızlı bir şekilde göstereyim. Bu video biraz kısa olacak çünkü ilk bölüm videosu, Minecraft'ın ilk işte oynanış videosu böyle olacak. Kısa sürecek. İkinci, üçüncü videoları da hiç sorun yapmayın arkadaşlar. Merak etmeyin, uzun uzun değişik değişik serilerimiz, Minecraft videoları işte falandı filandı birçok seriye imzamızın altına çakacağız. Şimdi kapı yapımını gösterecek olur isek şu şekilde arkadaşlar, yan tarafı yani bir 3 boşluk kalacak şekilde yan tarafı dolduruyorsunuz bir odunla ve size bir tane 3 tane bir tane değil kapı veriyor. Bu kapıyı da şu şekilde yerleştirirseniz sizin için daha güzel görünecektir arkadaşlar. Bayağı konuştum. Bayağı bayağı çok konuştum. Hop, şuradaki şeyleri de alalım. Ağaçlar tohumu dersiniz. Fidanlarını, evet, fidanlarını alalım. Hafif Minecraft'te drop düşüşleri oluyor ama yapacak bir şey yok. Minecraft'in sorunu, bilgisayarımın değil. Şurayı da şöyle kapatalım. Hoş bir evimiz oldu. Hatta şurayı da şöyle Kapatırsak evet gayet şirin bir şey. O ufaktan bir ses duydum ama evet gördüğünüz gibi Minecraft'te zamanlama yok. Zamanlama dediğim zamanın kaç olduğunu bilemiyorsunuz. Sadece hava durumuna, havanın rengine bakarak anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şu an hafif yani kapalı renginde gökyüzü. Evet şurada da turuncular görüyoruz. Gün batıyor arkadaşlar. Aslında ben biraz taş kasma ihtiyacı duyacaktım. Lakin bu bölüm burada sona ersin diyeceğim. Şöyle biraz bakalım. Bakınalım etrafa. Aa evet taşımız varmış. Çok güzel yere yerleşmişiz arkadaşlar. Hiç görmemiştim buraya. Hazır kazmamızı da yapmışken şuradan ufaktan 9 tane taş, 9 tane taş bizim için yeterli olacaktır. Evet akşam olduğu için biraz takılmalar kasmalar meydana geldi. Acaba akşam olduğu için mi bilmiyorum neden. Hop şöyle 8 tane, hatta bir tane daha alayım. Tamam 9 tane. Hemen alıp tüyelim buradan çünkü yaratıklar tarafından kötü şeyler yaşamak istemiyorum arkadaşlar. Şöyle biraz ilerleyelim diyorum. Evet. Evet şimdi arkadaşlar size fırın yapımını göstereceğim. Her yere birer tane fırın koyduğunuz bir tane fırın furnace elde ediyorsunuz. Şu şekilde fırınımıza koyup arkadaşlar bu bölümün sonuna gelelim. Dediğim gibi arkadaşlar Minecraft'ın ilk oynanış videosu bölümü böyle kısa bir video olsun. Bilmiyorum çok mu konuştum, rahatsız mı ettim sizi, eğlendirdim, eğlenmedirdim mi? Evet çok değişik cümlelerim de var. Bu hususta pek fazla bilgim yok. Dediğim gibi arkadaşlar bu bölüm burada sona ersin. Eğer ben pek ileride devam edersem bu videoyu, çünkü bu yaratıklar bana hiç hoş şeyler davranmayacaklar. Onun için videoyu burada bitiriyorum. Dediğim gibi ilk video burada sona ersin. Yine çok konuştum galiba, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, Minecraft'ın oynanış videosunun ve diğer serilerinin yani yeni videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.